Kemal! Nerede bu hayvan? Çaban, Ha? Ne? Sen yatıyorsun ha? Yok canım. Evet yatıyorsun. Yatışımda bir tuhaflık mı var? Hem de babamın yatağında <laughs> ha? Bir mahsuru var mı? Babamın yatağı! Ben de ananın yatağı demedim ki! Ulan sen benim babamın yatağım! Sefer onlarını gördüm. Nerede? Nerede mi? Rüyamda. <laughs> Hayırdır inşallah bir rüya gördüm de. Ee anlat anlat. Efem siz yeşil bir çayırda beyaz bir atın üzerinde kılıcınızı çekmiş Sefer onlarına hücum ediyordunuz. Ya anlat yavrum. Biliyorsunuz at Murat'tır, yeşillik de ottur. Biliyor